On future events is miserable.
Seneca'nın ünlü bir şekilde dediği gibi, gelecekteki olaylara odaklanmış zihin mutsuzdur.
I see so many people focusing on the things that they cannot control.
Çok sayıda insanın kontrol edemediği şeylere odaklandığını görüyorum.
They want to make $1 million, but obviously you can't dictate the specific day that you're going to become a millionaire.
1 milyon dolar kazanmak istiyorlar ama açıkça belirli bir günü milyoner olacağınızı belirleyemezsiniz.
They want to develop a better physique, but you can't specifically dictate the day where you'll be proud of the body that you have if you're overweight or if you're too skinny.
Daha iyi bir vücut geliştirmek istiyorlar ama kiloluysanız veya çok zayıfsanız, gurur duyacağınız bir vücuda sahip olacağınız belirli bir günü belirleyemezsiniz.
You need to understand that you can't be focused on the future. What you need to be focused is on the present moment. What you can control today, the habits that you input today, the amount of work ethic and good attitude that you portray today.
Bugün kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmanız gerektiğini anlamalısınız. Geleceğe odaklanamazsınız.
These are the things that matter. The Stoics used to speak about these things because it's so easy to either reminisce in the past or to be conjuring imaginary scenarios of the future, oftentimes negative, that lead a present moment of stress and a state of being miserable.
Bugün kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmanız gereken şey, bugün yaptığınız alışkanlıklar, bugün yaptığınız iş ahlakı ve sergilediğiniz iyi tutum miktarıdır. Bunlar önemli olan şeylerdir. Stoacılar bunlardan bahsederdi çünkü geçmişteki anılara dalıp gitmek veya gelecekteki hayali senaryoları canlandırmak çok kolaydır.
So if you want to be in a life that is full of equanimity, equanimity means the calmness of the soul, and a life that is full of peace, you need to be here now, focusing on what you can control.
Genellikle negatif sonuçlarla sonuçlanan ve bir mutsuzluk durumuna yol açan bir anlık stres durumudur.
If you want to make more money, perfect. Clock in. If you want to become more financially literate, you're going to have to pick up the books and get educated.
Eğer huzur dolu ve barış dolu bir hayat istiyorsanız, eşitlik dolu bir hayat, yani ruhun sakinliği ve barış dolu bir hayat, şu anda burada olmanız ve kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmanız gerekmektedir.
If you want a better physique, you're going to have to eat healthier food and you're going to have to exercise. Not focused on the future, but focused on what you can do today. And by natural law, for every action, there's an equal and opposite reaction. The universe will give you exactly what you deserve.
Daha fazla para kazanmak istiyorsanız, mükemmel bir CV oluşturmanız gerekmektedir.
Don't live a life of misery by living in the past or living in the future, but live a life of peace and equanimity by being here.
Daha finansal okuryazar olmak istiyorsanız, kitapları alıp kendinizi eğitmelisiniz.
Focused on future events is miserable. I see so many people focusing on the things that they cannot control.
Daha iyi bir vücut istiyorsanız, daha sağlıklı beslenmeli ve egzersiz yapmalısınız.
They want to make $1 million, but obviously you can't dictate the specific day that you're going to become a millionaire.
Geleceğe odaklanmayın, bugün yapabileceğiniz şeye odaklanın ve doğal yasa gereği her eylem için eşit ve zıt bir tepki vardır.
They want to develop a better physique, but you can't specifically dictate the day where you'll be proud of the body that you have if you're overweight or if you're too skinny.
Evren size tam olarak hak ettiğinizi verecektir. Geçmişte yaşayarak veya gelecekte yaşayarak mutsuz bir hayat yaşamayın.
You need to understand that you can't be focused on the future. What you need to be focused is on the present moment.
Burada ve şimdi olunarak barış ve eşitlik dolu bir hayat yaşayın.
What you can control today.